Sayın gazilerimiz, iyi ki varsınız, hep var olun, sağ olun, var olun.
19 Eylül Gaziler Günü'nde Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, kahraman gaziler ve aileleriyle bir araya geldi. Alemon Otel'de gerçekleştirilen programda CHP Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu, CHP İl Başkanı İlksen Özalper, belediye başkanları, kahraman gaziler ve aileleri yer aldı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, kahraman gazilerin 19 Eylül Gaziler Günü'nü kutladı.
Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Mareşal rütbesi ve Gazi ünvanı verilmesinin yıl dönümünde kıymetli gazilerimizin Gaziler Günü'nü bir kez daha kutlamak istiyorum. Aziz şehitlerimizin ve değerli gazilerimizin ülkemizin bağımsızlığını ve bölünmez bütünlüğü için savaşmış, bu uğurda bedeller ödemiş kahramanlarımızdır. Sizler bu ülkenin birliği ve huzuru için fedakarlık yapmış, canınızı ortaya koymuş insanlarsınız. Bugün burada toplanmamızın sebebi sizlere duyduğumuz minnet ve şükranı bir kez daha dile getirmektir. Hiçbir ayrım yapmaksızın milletimizin gönüllerinde her zaman müstesna bir yeri olan değerli gazilerimiz gösterdiği cesaret ve fedakarlıkla gurur duyduk. Her zaman da sizlerle gurur duyacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere vatanımızın bütünlüğü uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve ebediyete göç eden gazilerimizi rahmetle anıyorum. Siz kahraman gazilerimizi ve ailenizle de sağlıklı, mutlu, huzur dolu bir yaşam diliyorum. Sizler bu milletin daima kalbinde yer alacak ve onuru olmaya devam edeceksiniz. Hepinizin Gaziler Günü'nü bir kez daha en içten dileklerimle kutluyorum ve buradan tekrardan haykırıyorum. Sayın gazilerimiz, iyi ki varsınız, hep var olun, sağ olun, var olun.
Manisalı gaziler de Gaziler Günü dolayısıyla gerçekleştirilen etkinlikte düşüncelerini paylaştı.
Böyle bir gece düzenlemesi Allah düzenleyenlerden razı olsun. Çok dilerim geçtim. Bu gazilik herkese nasip olmaz. Çok teşekkür ederim düzenleyenler, emeği geçenlere.
Bizler mutlu olduk. Bizlerin yanında olduğundan dolayı bugün Türkiye genelinde tüm gazilerimizin 19 Eylül Gaziler Günü'nü başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Gaziler Günü kutlu olsun.
Öncelikle Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ferdi Zeyrek Başkanımıza, ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadıklarından dolayı sağ olsunlar, var olsunlar.
Hatırlamak güzel bir şey. 30 yıl oldu. Gazi oldu bu sene 30. yılım. Yani insanlar gaziler ve şehit aileleri hatırlandıkça var olurlar. Yani unutuldukları zaman ölmüşler demektir yani. Bu tür etkinliklerin çoğalmasını bekliyoruz. Bu zamana kadar yapmış olduğu faaliyetlerden memnunuz. Mesela kurmuş olduğu Şehit Gazi Müdürlüğü bizim için çok güzel atılmış bir adım. İnşallah beraber o adımı ilerleteceğiz hep beraber.